Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosundan herkese selamlar. Evet, bugün değişik, egzantrik, ağza alınmayacak küfürleri eden şerefsiz bir herifle karşı karşıya geldik. Lan sırf adama yumruk tava attım diye, yani random mermim bitti diye böyle ağza alınmayacak küfürler edilir mi arkadaşlar? Yani ben utandım. Video içerisinde oynarken yemin ederim ben utandım. Sesleri kapattım. Siz de izleyin, yorumunuzu yapın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone olup zil butonu açarsanız gerçekten çok sevinirim. Lütfen yorumlarda küfür etmeyin ee, o adama. Yani o ettiği küfürden ötürü. Ben çok şaşırdım. Değişik bir video oldu. Şimdi sizi video gönderiyorum.
Kim o? Çocuğu tava niye çekiyorsun? Allah.
Lan oğlum salak mısın sen?
Ha, Allah'ını.
Oğlum ben kimlerle denk geliyorum? Kafayı yiyeceğim ya. Ya artık alttan mı ve üstten mi nereden bir silah veriyorsan ver be oyun be. Ben burayı alıyorum abi. Kaçtık. Aha. Oğlum. Bunlar bot mu? Aa, az önceki ghost çocuk. Ne oldu lan?
Ulan abi.
Ne oldu lan? Eksi otuz birci. O, ne oldu lan otuz birci?
Ne?
Ne oldu he?
<laughs>
E e Bö. Ne gülüyorsun lan? Senin adın ne lan? Şşt.
Benim adım benim adım otuz birci.
Heh. Adın ne oğlum senin, adın ne?
Benim adım Cafer. Boyum bir on.
İsmini söyle bana, ismini.
Benim ismim mi?
Ne?
Furkan abi benim ismim mi?
Evet.
Ee, otuz birci.
Ya oğlum manyak mısın sen? Şş, adın ne?
<laughs> Abi ekler misin ya?
Adın ne? Oğlum niye ghostluyorsun lan? TikTokçu musun sen?
Abi ekler misin?
TikTokçu musun?
Abi konuşmak için vallahi bak.
Oğlum konuşuyoruz zaten şu an.
Efendim abi?
Tamam konuş şu an. Konuşuyoruz seninle. Anlat. Anlat, dinliyorum yavrum.
Ha.
Anlat evladım. Anlat.
Ne diyeyim abi?
Oğlum konuş.
Eklesene abi, I D'mi vereyim ya lütfen.
Konuşalım dedim. Konuşuyoruz işte. Ne anlatıyorsun? Onu anlat bana.
Tamam abi ya. Ekle ya. Hadi ya.
İsmin ne oğlum? Gerçek ismin ne senin?
Yo bildiğin. <laughs> Benim Alperen abi.
Alperen. Niye yayınları ghostluyorsun Alperen? Senle bir çocukluğuna inelim bakalım. Kaç kaç yaşındasın Alperen?
Yo abi. Yo ben sadece seni ghostladım abi. Vallahi bak.
Kaç yaşındasın Alperen?
Ben istiyorsan lobiye gel, eklemeden konuşalım. Ben mi abi on üç?
on üç yaşındasın Alperen.
Aha.
Hmm. Ghost mu yapıyorsun genelde boş zamanlarında?
Yo.
Neler yapıyorsun boş zamanlarında?
Ben mi? Hiçbir şey.
Evet.
Oyun oynuyorum. Valorant oynuyorum abi.
Valorant oynuyorsun. Valorant'ta rankın ne Alperen?
Yok abi ben hesap gitti benim. Rekabete dayalıyı daha bugün açtım.
He.
Öyle. Derecesiz oynuyorum.
P U B G Mobile'de rankın ne?
Evet, plat üç abi.
Ne? Plat üç mü?
Öldün mü abi?
Yok ölmedim kardeşim.
Evet abi. Ya da plat dört.
Sen yayını profesyonel mi ghostluyorsun? Nasıl oluyor?
Yo vallahi abi iki kez denk geldim. İşte ghostlamayayım yani, konuşmak için vallahi.
Nasıl denk getiriyorsun?
Bende yalan yok.
Anlatsana biraz.
Ben mi?
Evet.
Bilmiyorum ki abi, level koyuyor musun sen?
Bazen.
Giriyorum. E, devam ede bastığın anda giriyor maçı abi.
Nasıl ayarlıyorsun bunu? Alperen basıyorlar bana abicim. Senin yüzünden beğendin mi yaptığını? He, bak şu an bastın. Yani bir bakın için sizi. Araplar sizi. Eee? Bekle Alperen, yaklaş. Alperen mikrofona yaklaş Alperen.
Abi.
Heh. Arapları vurdum da kardeşim. Anlat, dinliyorum. otuz bir Alperen söyle.
Ha. Abi gel. Benim takıma gel abi, Arapları şey yapalım.
Ne yapalım? Oğlum ben go- ghostçularla arkadaş olmam.
Dövelim.
Ya
Ya abi ya benim niyetim kötü değil ki.
senin niyetin kötü kardeşim. Az önce niyetin, niyetin kötüydü senin.
Ya abi ya.
Ne abi ya? Oğlum niye ghost diyorum ben onu anlamıyorum yani. Vurunca ne oluyor?
Ya abi vallahi konuşmak içindi. Vur bir kere vurdum.
Tamam konuşuyoruz biz şimdi şu an seninle zaten.
Ha tamam konuşma. Hava atacağım arkadaşlarıma.
Ne hava atacaksın?
Ben de BLoodRappeR abiyle konuştum.
Hı hı. Nasıl atacaksın? S S mi alıyorsun? Kayıt mı alıyorsun?
Yo kayıt almıyorum, sadece söyleyeceğim. Belki yayın geçmişine bakarlar.
Sen emülatör mü oynuyorsun?
Zaten GameLoop'ta kayıt... Aha abi.
Sen emülatör mü oynuyorsun?
Ee, GameLoop'ta kayıt alınca benim çok kasıyor. Evet abi.
Hmm. Nerede oturuyorsun Alperen? Hangi şehirde?
İzmir abi.
İzmir neresi? Güzelbahçe mi? Kordon mu?
Aa.
Bornova mı?
Bilmiyorum abi şimdi. <laughs>
Ben buldum ki Alperen, senin evini buldum, haberin yok.
Vallahi mı?
Evet.
Olsun, canı sağ olsun abi.
E, eve gelsem ne yaparsın Alperen?
Yüz yüze konuşuruz belki. Eve gelsen P U B G oynarız abi.
Hı hı.
Sonra konuşuruz abi.
Evet abi. Ama ben seni ghostladığın için bir kere dövsem olur mu?
Abi döv.
Dövebilir miyim bir kere Alperen?
Döv abi, seve seve. Döv abi döv.
Tamam. Ama duvardan duvara vu- vururum ama.
Ağzıma sıç.
Duvardan duvara vururum seni yani.
Vur abi vur, sıkıntı yok.
Yani fırlatırım böyle.
Saçlarımdan yere tut beni. Sü- sürükle beni abi.
<laughs> Lan oğlum saçma salak konuşma.
Ay erkek ya.
Lan s**tir git.
Alperen bak abicim ben seni böyle tutarım.
Efendim abi.
Yani duvardan duvara vururum anlamında da şu yani. Seni şöyle tutsam sırtından tişörtünden çekip duvara fırlatsam ne olur?
Fırlatmış olursun abi.
Aynen. Ama senin niyetin çok farklı abicim. Sen yani bilmiyorum bak çok sıkıntılısın. TikTok mu izliyorsun çok fazla?
Yo.
TikTok telefonunda yüklü mü? Bana onu söyle be.
Yo öyle çok yüklü ama öyle P U B G videoları izliyorum ben yani.
Tamam işte o yüzden böyle durum zaten. TikTok seviyor musun Alperen? Kimleri takip ediyorsun TikTok'ta?
Aa. Reklam yapayım mı abi?
Yok yapma. Ne mesela?
TikTok'umu söyleyeyim mi? <laughs> Ne?
TikTok çekiyor musun sen?
Yo.
Çekmiyorsun. Tamam. Ben senin tişörtünden tutarak fırlatacağım Alperen İzmir'e gelip ama.
İnşallah abi.
İyi.
Gezdiririm seni orada.
Peki. Görüşürüz.
Konuştum ya, o bana yeter abi.
Konuştuk yeter mi Alperen? Ben gidiyorum artık.
Abi Allah'a emanetsin.
Tamam. Görüşürüz. Bir daha ghostlama tamam mı Alperen?
Allah'a emanetsin abi. Yok abi, seni çok seviyorum.
Yani bu işin sonu hiç iyi yerlere varmayacak. Abiciğim beni sevme ya sen. Vallahi bak. Ne var burada başka? M yirmi dört mü var? Şuna üç takalım abi. Benim üç ve sekiz scope seviyorum yani. Şimdi ne oldu lan bu Araplar? E şekil yapıyorlardı iki saattir. Ha, çift M yirmi dört. Şunu at. Alanda mıyım ben? Alandayım. Aynen hocam tamam. Heh, dibimizde bir şey var arkadaşlar. Zilin sesi geldi. Şu tavayı da ben bir alayım. Lazım olabilir. Ee, gördüm seni. Depolara gidiyor. Gel buraya kardeşim. Yattı mı oraya? Yattı tabii. Şunu bir kafana bakayım. Nasıl ya? Hocanı bastırmam. Ben kül yutmam. Hop bam. Nasıl lan? A, oğlum ölmüyor lan.
Ananı s*** orospu tava niye çekiyorsun? Allah pezevengi.
Lan oğlum salak sen.
Ha? Ağzının amına koydu.
Oğlum oğlum ben kimlerle denk geliyorum? Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum bu ne lan? Ben bu yayın tekrarını sileceğim ya. Oğlum bir insan nasıl bu kadar sövebilir ya? Oğlum böyle bir gerizekalı olabilir mi? Niye bu kadar küfür ediyor? Aptal oğlu aptal. Sen bir düş. Gel sana da tava gel. Gel buraya sana da tava gel. Gel sana da tava. Bunlar küfür ediyor mu hala? Küfür ediyor mu? Bu küfür ediyor mu?
Oğlum çocuk büyük ihtimal çarpılmış olabilir şu an ha. Vallahi bak. Çocuk şu an yani böyle e falan kalmış olabilir yani. Ya böyle bir küfür edilebilir mi abi? Allah kitabı söylüyor. Geri zekalı oğlu geri zekalı ya. Yani gerçekten yani hak ettiler bunlar. Yani inanılmaz. Oğlum duyuyor musun lan beni? Şşt, ne bunun adı? U P S arıza. Acaba hala duyuyor mu beni ya? Yani bunu, buna ne denebilir ki abi ya? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz ya. Bu nesil var ya. Oğlum oyun lan bu. Oyun oyun. Oyun lan bu. Bunu alacağım. Bu, bunu vuracağım duvardan duvara ya. Ya bunun babası olacağım var ya, yemin ediyorum böyle o bilgisayar koltuğunda şöyle oturuyor ya bak şöyle. Şöyle oturuyor ya bak. Bak burada böyle oturuyor ya. Bak buradan geleceğim böyle enseyi bir tutacağım bunun böyle. Bir koy. Ben içeriden böyle bu çocuğu söverken görsem böyle içeriden böyle küfür ederken. Ya babası olsam kafasını sokarım monitöre, bir daha da zaten bilgisayar oynayamaz ya. Yemin ediyorum inanılmaz ya. İnanılmaz ya gerçekten. Aklım almıyor böyle malları. Nereye verdi alanı? Yukarı verdi. Ya düşünsene çocuğun böyle küfür ediyor. Kapıdan böyle aralıktan bakıyorsun. Sonra diyorsun ki neden yaptım diyorsun yani. Yani inanılmaz. Eğitim şart agalar. Eğitim şart. bir versus bir kaldık, on saniye var. Alana gidiyorum. Gidiyorum abi. Son adam ne olur bot olmasın ya. Bot değil lan. Ona bir no scope vuralım mı o zaman chat? Fantezi denemesi. E. Kit basıyor şu anda da. Tavayla mı vursak lan acaba? Fantezi olsa. Ah be. Yaklaş yaklaş. Gel buraya. Bu da çıldırıyormuş. Hop Ahmet abi gel, Ahmet abi. Ahmet abi gel. Denver. Denver kardeşim. Üzgünüm, ben bugün tavacıyım. Bugün sote yapıyoruz. yedi kille tavacı Osman olarak oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Öyle küfürcüler, böyle ahlaksız, terbiyesiz herifleri. İşte ben babası olsam o şekilde şey yaparım yani. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Evet, söylediğim gibi değişik bir video oldu ama dersini aldığını düşünüyorum o çocuğun. Umarım bu videoyu izliyorsundur ve utanırsın. Birazcık olsun utanırsın. Yani ben senin yerine fazlasıyla utandım. Senin de utanman dileğiyle. Sağda ve solda çıkan videolardan arkadaşlar diğer videolara da gidebilirsiniz. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.